Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün te- şeyimi, videomu o kadar mutlu açıyorum ki. Biz bir karar verdik arkadaşlar. Şehir hayatından artık biz sıkıldık. Eşim de sıkıldı. Her gün yat kalk. Eşim kahveye gidiyor arkadaşlarına. Ben internet izliyorum derken biz böyle artık uzaklara, köy hayatına gitmeye karar verdik. Ve internetten baktım, bir ev buldum Armutlu, Kemalpaşa Armutlu'da. Geldik, içime o kadar sindi ki çok beğendim evi. Ondan sonra şu anda kiracı var ama iki üç güne kadar çıkıyormuş kiracı. Ev sahibiyle anlaştık.
Kaporasını verdi, anlaştı.
Kaporamızı verdik. Hatta eşi gözleme yapıyormuş, bize de ikram etti. O kadar güzel, size çekeyim evin durumunu. Nana ağacı var. Bakın o kadar güzel ki. Artık buraya geldiğim zaman arkadaşlar iki üç tane şalvar dikineceğim. Üzerlerine güzel penyeler uzun uzun alacağım. Belki de yemeni de bağlarım. O kadar istediğim hayat ki bu. Eşim zaten çocukluğundan beri tavuk kümesi, tavuklarım olsun diye hayali vardı. Ama şehirde olmuyor. Biliyorsunuz biz bahçede de tavuk falan besledik ama olmuyor. Buraya geldik. Zeytin ağaçlarımız, nar ağacımız, ceviz ağacımız.
Artık
Allah'ım çok güzel ya. O kadar mutluyum ki. Burası da kış bahçemiz.
hayaline kavuştun.
Burası da kış bahçemiz. Burası terası. Devam ediyor böyle. Bakın en sevdiğim çiçekler var burada. Hani burası şu anda dağınık ama fazla bir işlem görmemiş. Burada e, erkekler varmış. Günlük yevmiyesi mesela iki bin liraya. iki bin lira veriyorsun, burayı tertemiz yapıyormuş. Ona göre düzenleriz. Bir de buraya kışın ıspanak dikelim, marul dikelim, soğan dikelim. Domates yaza. Bakın zeytinlerimin üzerindeki zeytinlere bakın. Çok güzeller ya.
Tombul tombul.
Böyle bir haber vereyim dedim size. Videomu böyle bir açılış yaptım. Caner'le, Soner'le, bir de Tamer'le geldik buraya. Çok güzel bakın. İsterseniz burada araba garajımız var. Bir de en çok sevdiğim neresi Caner, gel. Ben buraları çok güzelleştireceğim. Bakın çeşmem de var. Burada çeşmem de var bahçeyi sulamaya. Böyle gerekli. Elektriği suyu zaten evin var. Belki kömür sobası alırım. Daha çok hoşuma gidiyor. Üstünde böyle kışın kestane yaparız. Çaydanlığımı koyarım. Burası da park yeri Caner, geldiniz mi arabalar hazır.
Ha, bayağı araba park girer buraya. Bak buradan komple şu bize ait burası komple yani.
Evet.
Arka bahçe, ön bahçe çok büyük bir alan.
Evet. Şöyle bir tane palmiye var. Tuğba bak bak, sen çok seviyorsun ya bunları. Bak annem, tuğ şey de var. Palmiye ağacı da var. Çamlarımız var. Burasını ben cennet yaparım inşallah arkadaşlar.
Hadi hayırlısı olsun. Güle güle otur inşallah.
Girişte ilk önce mandalina ağacı bizi karşıladı arkadaşlar. Böyle girişimiz. Kapısı var böyle. Korunaklı. Açılıyor, kapılıyor. Burası da sahibinin evi. Hanım orada gözleme yapıyor. Çok güzel. Biliyorsunuz ben girişkenim zaten. Herkesle arkadaş olabilirim. Böyle. Ee, böyle bir on beş yirmi dakikalıkta pazarları oluyormuş buranın. Dedim tavuğu falan nereden alacağız? Şey dedi, sen dedi paradan <laughs> haber ver dedi. Para olduktan sonra tavuk, horoz hepsi burada var dedi. Şey sahibi, ev sahibi. Tamam dedim, içmesini şuraya kocaman bir masa koyarız. Tamer'le çayımızı, kahvemizi. Böyle değişik, küçücük, çok tatlı, benim istediğim gibi bir ev arkadaşlar. Kömür sobası düşünüyorum, değişik olsun diyorum. Odun falan alırız zaten. Hiç sorun değil. Haftanın üç günü burada, üç günü orada. Gider geliriz diye düşünüyorum bundan sonra. Buranın da üstünü kapatmak mümkün ama hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu lambalar da böyle geceleyin yanıyormuş, ışık oluyormuş. Ben zaten buraları hep ışıklandırırım. Böyle bakın burada güzel çiçekler var ama tabii fazla bakımlı değil. Nane. Nanelerim var. Böyle çiçeklerim var. Bunlar kasımpatı oluyor herhalde. Bakın. Burada papatyalarım var. Burada neler var? Şu çiçekten de istiyordum. Bak bu çiçekten de burada var. Burası baharda çok güzel olacak. Nisan, Mayıs'ta çok güzel olacak arkadaşlar. Hadi bakalım biz şimdi gidelim. Kaporayı verdik. Tekrardan görüşürüz. Kiracı boşaltsın. Geleceğiz, bakacağız. Ondan sonra bir temizlik yaparız. Ufak bir badana bakarız durumuna. Eksik eşyalarımı evde olan eskilerden getiririm. Evime yeni alırım diye düşünüyorum. Böyle. Bu çeşme çok güzel. Bunu ben boyarım da böyle. Daha tertemiz yaparım. Arkadaşlar yine akşam oldu. Ne yemeği yapacağız? Bugün ne yemeği var? Patat, kıymalı patates yapıyorum bugün. Kıyma çıkarmıştım. Sabahtan eridi. Güzelce böyle kavurduk. Ondan sonra kıymamız kavrulduktan sonra soğanını ilave ettik. Şimdi salça koyacağım. Ondan sonra patateslerini atıp güzelce kavurup suyunu ilave ederiz. Tuzunu, karabiberini. Böyle bu arada Ceylan bana geldi. <laughs>
Ne kadar şaşırmışlardı.
Ceylan'a verdim. Sen dedim kavura koy, ben dedim patateslerini soyayım. Böyle şimdi yemeğimizi yapalım da bir kahve yapalım. Yeni geldi o da, hemen mutfağa girdik. Çünkü akşam olmak üzere arkadaşlar.
Anne beni kovacak mısın artık?
Yok canım, olur mu? Her zaman buyurun gelin. Her zaman beklerim. Şöyle güzelce kavrulsun kıymamız. Salçasını da koyalım. Onda bayağı bol kıyma oldu.
Evet. Çok güzel kokusu, çok güzel.
Gürcan da gelir, akşama beraber yeriz. Dedim en güzel patates yaparız. Yanına da turpum var, havucum var. Rokam var. Onunla da bir güzel salata yaparız. Bugünkü menümüz böyle olur.
Salçamızı da ilave ettik. Güzelce kavuralım şimdi. Suyunu iyice bir çeksin kıymayla soğan, salça. Burada da patateslerimi doğradım böyle. Küçük küçük küp şeklinde. Evet, tamam, patateslerimiz de hazır.
Oo.
Hadi bakalım. Güzelce kavurduktan sonra suyunu koyacağız. Tuzunu, karabiberini, ağzını kapatırız.
Mis gibi.
Böyle. Kış yemekleri başladık artık. Suyumuzu da koyduk yemeğimizin. Tuzunu, karabiberini de ilave ettik. Şimdi hızlı ateşte kaynasın. Kapağını örtelim bak orada Ceylan.
Hemen.
Bu tencereyi de çok beğenen arkadaşlar var.
Ama çok tatlı anne.
Evet, bu da benim kayınvalidemden rahmetli hatıra arkadaşlar.
Vintage.
Kayınvalidemindi.
Vintage.
Böyle çok tatlı böyle. Çiçekli sapı. Burada da salatam hazır arkadaşlar. Sadece zeytinyağını, tuzunu, limonunu koyacağım. Rokam vardı böyle. Beyaz turup havuç rendeledim. Üstüne de işte malzemesini döküp salatamız da hazır. Yemeğimiz de pişiyor. Biz nereye geldik arkadaşlar? Ceylan'la buluştuk böyle. Belediye kafeye geldik. Oturduk, birer çayımızı içtik şimdi. Şimdi Forbes'te girelim mi?
Olur anne for.
Bir Forbes'te girelim, dolanalım bakalım neler var neler yok. Bugün evet evet eve bir şeyler bakalım diye şey baktım, ibrik baktım.
Evimize bir şeyler bakarız.
Sen bilir misin ibriği? Güğüm.
Ha biliyorum biliyorum.
Güğüm diyorlar kimisi, kimisi ibrik diyor.
De gülüm diyoruz.
Buraya da bakalım var mı bakalım.
Çok güzel olur bahçeye falan.
Evet evet, sobanın üstüne. Forbes'in girişinde böyle kaseler. Valla iyiymiş. otuz lira bir fiyatı var. Her rengi de var şöyle griler, pembeler, lacivertler güzel.
Evet. Ben yulaf falan yapıyorum. Kupalar.
Aynen kupaları da var. O da otuz lira bir fiyatı var. Burada ne ararsanız bulunuyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizin oralarda da var mı böyle Forbest. Şemsiyesinden tutun da böyle kapı aralarına süngerler bile var. Girelim bakalım, yeni yeni şeyler geliyor. Hay, yılbaşı konsepti gelmiş.
Yılbaşı geliyor ya şimdi anne.
Aa bak, kırlentleri görüyor musun?
Ay çok güzel. Senin sevdiğin renkler.
Evet evet.
Benim de.
Çok güzel. Şöyle yılbaşı konseptleri gelmiş arkadaşlar. Böyle süsler. Bunlar. Bir gezelim bakalım içeride neler var ama bayağı dağınık, yeni yerleştiriyorlar. Yeni mallar geliyor herhalde. İzmir lokmacısı arkadaşlar. Eve giderken tam parkın orada böyle lokma dökülüyor. Allah rahmet eylesin kimse. Allah kabul etsin. Biz de sırada bekliyoruz böyle. Ceylan da orada sırada.
Biz dolaştık geldik Ceylan'la arkadaşlar. Gelirken de birkaç bir şey aldım. Şöyle ıspanak aldım yarım kilo kadar. Bal kabağını gördüm çıkmış. Geçenlerde de görmüştüm. O gün almadım, dedim bugün alayım. Şöyle bal kabağı tatlısı yaparız. Ondan sonra zeytin aldım. Şöyle siyah zeytinden aldım. Biz seviyoruz. Eşim de seviyor kahvaltıda. Lor ıspanağın içine katmak için. Mandalina aldık. Ondan sonra yolda lokma dökülüyordu. Allah rahmet eylesin. Ruhuna gitsin inşallah duaları herkesin. Şöyle lokma aldık. Dedik hem biz yeriz bir tabağını Ceylan'la. Tuğba'ya da. Hatta şu arada diyeyim, Ceylan'ın içine sinmedi. Tuğba'yı aradı yoldayken. Tuğba dedi gel dedi, annem börek yapacak dedi bugün dedi. Onun da videosunda izlemiştim. Canım dedi börek istiyor deyince hemen ıspanakla loru da aldık işte. Hem bir börek yapacağım hem de şey etim vardı arkadaşlar, onu çıkardım. Buzluğumda da nohutum var, onu da pişiririm. Öyle işte. Bir de böyle şeyler çıkmış, tuvalet fırçaları yeni. Benim tuvalet fırçam da bayağı yıpranmıştı. Böyle duvara yapıştırıyormuşsunuz. Bir de bunlar böyle silikon. Bir tane de bundan aldım. Burada da ne aldı? Ceylan'ın aldıkları bunlar da. Ceylan da Tuğba'ya şöyle bir, ne diyorlar buna Ceylan?
Buhurdanlık.
Buhurdanlık.
Evet.
Buhurdanlık diye bir şey aldı. Çok güzel. Bunun altına mum koyuyorsunuz. Buraya suyun içine damlatılıyormuş o şeyler.
Evet ya.
Ne yağı aldın Ceylan?
Okaliptus, Mira'nın alerjisi için.
O, he, okaliptus yağı aldı. Böyle suyu koyup bunu içine damlatacak. Altında mum yanacak. Koku iyi geliyormuş. Hem dedi Mira'ya iyi gelir dedi. Onun alerjisi var ya arkadaşlar. Düşünmüş sağ olsun burada. Böyle bunu aldı. Okaliptus yağı. Bir de şimdi böyle çayla ya da kahveyle içmek için. Bunları çok seviyoruz biz. Şöyle helvalardan aldı. Bir de köy evime ilk aldığım eşyam arkadaşlar. Bakın. Güğüm aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle gezerken dolandım ettim. Hiçbir yerde bulamadım. Sado'ya uğradım. Sado'da bir tane kalmış. Altında da kırk lira bir fiyatı var. Bakar mısınız? Ne zamandan kalmış demek ki. Adam dedi şey dedi, ben dedi abla dedi fiyatını bilmiyorum, öğreneceğim dedi. üç yüz lira bir fiyatı varmış bunun da. iki yüz liraya almış bulundum. Evimizde sobayı yakarsak üzerine güğüm koyarız böyle. Her şeye hazır olur. Başını mı yıkayacaksın, yemek mi yapacaksın, bulaşık mı yıkayacaksın? Şöyle bir güğümüm oldu. Bunları çok seviyorum ben arkadaşlar ya gerçekten. Böyle işte aldıklarımız. Şimdi birazdan börek yaparız. Nohut yemeğimi yaparım. Ceylan da filtre kahve yapıyor şimdi, o da yanda. Böyle geldik, yine belim yürüyünce ağrıdı. Biraz parkta lokmaları beklerken geçti. Eve gelesiye kadar şükür bir şey olmadı. İyi şu anda. Böyle arkadaşlar işte köy evimizi kaparasını verdik, tuttuk. Ben birazcık böyle duygusallaştım ettim ama içime sinecek gibi geliyor. Çünkü hevesleniyorum köyde diyorum, böyle bir şeyler ekerim, salıncak kurarız, çocuklar gelir.
Ondan sonra yani durum bundan ibaret. Tuttuk bu hafta sonu, yani bugün cumartesi günlerden, yarın pazar günü yarısı boşalacakmış eşyaların, yarısını da bir dahaki hafta alacakmış. Yani on beşi yirmi gibisi ev boşalacak. Sonra biz de gideceğiz, temizlik falan yapacağız. Böyle mutluyum. Değişik günler bizi bekliyor. Güzel günler inşallah bizleri bekliyor. Hepimizi beklesin inşallah iyi günler. Böyle arkadaşlarım işte. Şimdi kahvemizi içelim. Ceylan şey gelecek, Tuğba ile Caner de gelecek. Onlara da geldi bir Ceylan aradı işte. Çocukları okuldan alacaklar. Almak üzerelerdir. Onlar da gelecekler. Hep beraber oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Muhabbet edeceğiz. İşte çaydır, kahvedir. Nohutum pişti böyle. Burada da ciğerimiz var. Tuz, karabiber, kimyon, bir de pul biber koydum. Güzelce kavurdum. Bir de bu var. Şimdi biraz da börek yapacağız. Unumuzu falan çıkardık böyle. Böreğimizi de yapacağız. İsteyen ne isterse onu yesin artık. Arkadaşlarım yemekler yendi. Bulaşıklar makineye yerleştirildi, çalıştırıldı. Akşam oldu. Çocuklarımız da evlerine gittiler. Mira ile Aslan ille kalacağım kalacağım dedi. Ama Tuğba dedi yarın dedi ben sizi dedi kahvaltıya götüreceğim, ördeklere falan götüreceğim deyince tavşanlar falan varmış herhalde gidecekleri yerde. Oraya götüreceğim deyince götürdü onları da. Dedim artık çocuğum yazlık olunca dedim, köy evi olunca dedim o zaman kalırsınız, o zaman tavuklar da olacak, kuzular da olacak diye. Mira da çok sevindi, kuzuları falan duyunca çok sevindi çocuklar da. Böyle arkadaşlar heyecanla bekliyorum işte evimizin boşalmasını. İnşallah bir an önce boşalır da gideriz, temizlik falan yaparız. Birkaç eşya falan alırız, götürürüz. Evimdeki işte dediğim gibi koltuklarıdır. Arka odamdaki yatağı götüreceğim. İşte evden bir şeyler bulacağız. Tabak çanak zaten benim evimde çok fazla var. Onları götürürüm. İhtiyaç ne oldukça yavaş yavaş sonradan hepsini düzeriz. Önce bir kendimizi atalım, bir sobamızı alalım. Yatağımızda olduktan sonra hepsi gelir arkası artık yani evin. Böyle dikim ayı da bitmeden de bir an önce gitmek istiyorum. Çünkü artık kış sebzeleri de başladı dikilsin. Maruldur, maydanozdur, ıspanaktır falan dikilmeye başladı diye biliyorum. Kasım'da mı, Ekim'de, ayında mı? Tam ne zaman dikiliyor? Siz bana bilgi verin arkadaşlar. Bilenler vardır zaten. Hangi ayda dikilir, hangi ayda neler dikiliyor diye. Böyle arkadaşlarım şimdi oturacağım, örgümü öreceğim, MasterChef'i izleyeceğim. Zaten saat sekiz oldu. Gülcanlar yeni gitti, Tuğbalar ondan önce gitti. Böyle buraya kadar beni izlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogumda tekrar görüşürüz inşallah. Bundan sonra sizler için çok güzel vloglar gelecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Bay bay.